Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar gördüğünüz üzere Granny'deyiz. Orijinal Granny 1'deyiz yani arkadaşlar. Artık diğer Granny oyunlarını o kadar çok sardık ki Granny 1'i unuttuk. Hem bu video sayesinde kendisiyle biraz hasret gidermiş olacağız. Hem de hard modda kanalizasyon kaçış yapacağız hocam. <laughs> Konuşamadım. Neyse. Basıyorum play'e. Normaldeymişiz. Alıyoruz hocam hemen arada. Değiştireceğimiz bir ayar gözükmüyor başka. Bastık continue. Bismillah diyoruz. İnşallah güzel bir kombinasyon gelir diyerekten bastım hocam continue. Haydi bakalım başlayalım. Yani bayağıdır oynamıyoruz hocam Granny 1'i. Bakalım nasıl değişiklikler var. Yani ayarlar menüsünde de temin gördüğümüz üzere çok bir değişiklik koymamışlar. Ya çünkü oynayamayalım bayağı oluyor. Neyse şu karakter kakarken arkadaşlar siz de hemen birkaç saniyenizi ayırarak videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Saygılar. Şimdi şurada bir şeyler var mı bakalım. Burada bir şey yok. Yine yazımız var. Neyse şöyle ilerleyelim. Granny şimdi nereden çıkar yalnız? Bir aç. Ses çeksi çıkarmadık. Yani direkt gelmemesi lazım. Şöyle gidiyoruz. Nerede bu? Allah Allah. Bahçeden mi geliyor acaba? Şöyle açalım burayı. Wow. Duyduk. Üst katta. Duydum sesini. Neyse. Şimdi o buraya gele koysun. Ben de o arada şunu atayım. Lan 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 kaç. Şuraya çık girelim. Hopadanak. Tamamdır. Gir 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 atla. Tamam kapıyı aç. Ah. Değil mi? Düşme şeysi vardı. Ya abi bu düşme şeysini de yeni getirmişler. Önceden yoktu bu. Çok sinir bozucu ya. Granny Battery Modpack oynadığımızda arkadaşlar hatırlarsınız. Yani böyle bir sorun olmuyordu. Bazı yerlerde dikkat etmemiz gerekiyor demek bu. Şimdi burada ne var? Vay anasını be. Şey var. Master Key var. Yani kapı kaçışı yapsak bu kombinasyon denk gelmez ibneliğine. Şimdi araba kaç... Araba demişim. Şimdi araba cümlesi nereden geldi benim aklıma ya? Neyse. Şimdi hocam ikinci sandığı açacağız. Kanalizasyon kısmındaki. Ama önce silah parçasını bir aldım ben. Bu şeyi bir açalım. Granny geliyor bu arada. Sesini duydum. Uçuyor. Hemen şimdi şu silahın parçasını bir yapalım. Arkadaşlar bugün nedense bir tekliyorum konuşmak konusunda. Ne bileyim, günün yorgunluğu mu var, başka bir şey mi var? Hani normalde bu kadar teklememem lazım. Motor tekliyor. <laughs> Aha silah parçası. Çok güzel hocam. İkinci parçayı da koyarız. Şimdi burada bir şey yok. Ben arabanın şeysini açtım bilmiyorum. Ya içimden geldi.
Şöyle bir ibneliğine devirdim. Açıl açıl açıl, girdik. <coughs> Girdik. Girdik. Wow. Tamamdır. Güzel. İyi yani, tam ucucuna yırtmışız. Sakata gelmedik. Şimdi hocam hemen şuraya çıkalım. Bu ne? Aa, bunun görselini değiştirmiş çocuk. Simsiyah bir şeydi bu. Simsiyah demişim ya, kıpkırmızıydı. Ama daha güzel olmuş. Gir gir gir. Tamam. Güzel. Harikayız. Şimdi şu tuşa basalım. Evet. Silah parçamızın birini daha bulduk. Artık Granny'e hayırlı işler. Şimdi aldım hocam. Delirme lan, ne oluyor? Sakin ol. Granny sen, ben seni görmeyeli agresifleşmişsin. Ben yapma böyle şeyler bak. Neyse bir saniye bekleyelim hocam, bu gitsin. Yoksa biz burada ağzımıza sıçar. Allah'tan giremiyor. Girse var ya burada bizi. <laughs> Anladınız siz. Şimdi hocam git artık. Ya bak diyecek kelime bulamadım. Gitsene. Evet bakıyoruz, bir şey yok. Tamamdır. O şimdi gide koysun. Biz şuradan şu parçayı ittirelim. Tamamdır. O geliyor. Hemen silahımızı alalım. Aşağıdaki Granny'yi bir defa bayalım. Ondan sonra hemen gidelim tornavidamızı alalım. İn aşağıya hocam. Tampon düştü. Aldım silahımı. Wow. Burada ne lan bu? Single Ice Shotgun. Ben de farklı bir şey yazıyor sandım. Shotgun'ı burada yapıyorsunuz diyor galiba. Yani İngilizcem biraz kötüdür, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi bekliyorum. Hadi Granny. Neredesin? Gel tatlım. Gel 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 gel. Koş koş koş. Lan. Ağır ol. Sakin ol lan. Aldım bunu. Gidiyorum hocam. Döndüm. Koş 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 koş. Hemen halledelim yukarıda işimizi. Gelmişken şuraya da bakalım. Playhouse falan çıkıyor buradan genelde ama. Belki araba eşyası çıkar diyeceğim. Araba eşyası da bize lazım değil. Kod. Yani abi kapıyla gerekli çoğu şeyi bulmamız tamamıyla şans. Kapı kaçışı yapsak olmaz yani. Böyle bir şansın olmayacağına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Neyse. Şimdi şu tornavidayı götürelim. Atla. Geldim hocam. Şurayı bir açalım. Açtım. Jarkey. Bakalım. Karpuz mu çıkar, hammer mı çıkar acaba? Yani hammer çıksa daha güzel olur bence. Şimdi indik aşağıya. Açtık. Kuş yemi çıktı. Kuş yemi de işimize yaramaz. At bunu. Neden attım derseniz de kuş yemini de zaten görmüştük. Master Key vardı. Lan geliyor. Geliyor. Abi dibimde olabilir şu an.
Lan lan lan. Aha. Niye geç aldı bu kadar? Şükür ya. Abi çok geç aldı silah. Çok saçma. Neyse. Aldım hocam bunu. Hemen gidelim. Granny çekil. Çekil. Ölünle bile sorun çıkarma ya. Hammer verdi. Güzel hocam. Hammer'ın çok işi var. Şimdi al bunu. Buradan inelim hemen. Sakatlandık. Yani kol bacak koptu. Yani karakterin dizleri nerededir bilmiyorum. Şimdi hemen kalk hocam. Koş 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 gidelim. Aha special key. Lan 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 Granny geldi. Tamamdır. Şimdi yukarı gideceğim. Yukarıda açalım. Şurada bir yerde bir şeyleri çırtlatmayalım. Sinirim bozulur. Burada ne var? Bu neye yarıyordu ya? Aklıma gelmedi. Zaten kullanmıyorum ki abi ben bunu. Kanalizasyon kaçışın gerekli bir şeyse yani bence değil yani. Şimdi yalnız tamam geldi. Kaç. Hemen iniyoruz hocam aşağıya. O da kapıyı yeni açtı. Güzel. Bunu şöyle yaptım. Selam Slenderman'ın annesi. Selam olsun sana. Şimdi hemen bir gidişat yapıyoruz. Evet. Granny bizi kovalamaktan vazgeçiyor. Yalnız ben şeyi nerede bıraktım? Dur. Şimdi şunu bir alalım. Alamadım. Hah, tamam. Bunu götürelim. Bunu yine düşürdüm. Hemen gidiyorum. Kitabı alıyorum. Granny. Hadi lan. Hah, ne haber? Ben çok özlemişim ben ya. Gel. Tabii ki de esprisi. Kendisi hiç özlemedim. Şimdi ben niye makas alıyorum ya? Kitap alacağız. Hoş. Gayet güzeliz hocam. Zorlanmıyoruz. Yani artık diğer modlardan hard'ı yapa yapa o kadar alışmışız ki. Pek zor gelmiyor yani neden düş. Ama ekstremde bizim ağzımıza tükürür bu. Hele ki orta ventleri kullanamıyoruz ya. Çok sıkıntı olacak. Neyse. Şimdi bu o konu değil. Açtık. Şimdi bu abla kendi bir kalksın, yürümeye başlasın. Aslında nasıl kalktığını görebilsek daha iyi olur. Bence daha korkunç olur yani.
Abba. Gitti ayaklar. Üz üz üz. Hadi bakayım. Batarya çıktı. Batarya mı çıktı? Oğlum ben ekstra locks açmış mıyım? Hard'da otomatik açıyor o zaman. Ha, ben açtığımı hatırlamıyorum. Ya da açıkta kalmış olabilir. Neyse ya. Biz bunlarla bir işimiz yok. Buradakilerin hepsi bana zarar. Bu granny nereden gelecek? Lan. Abi vazoyu vazo demişim. Mumlu granny sandım ya. Aha geliyor abla. Bekleyelim. Şimdi Granny'yi bir kör edeceğim. Ondan sonra abladan anahtar alacağım. Hadi abla. Hadi be, yapabilirsin. Yürü. Aha geliyor. Ay be. Bembeyaz olmuş saçları garibim. Yaşlanmış. Şurada Granny var da onu diyorum. Nereye gidiyor lan o? Kendi kendine kudurdu, koştu gitti. Neyse yani. Abla. Yardım edek mi sana? Ne yapayım dur. Arkandan kaktırayım. Biraz daha hızlı git. Hadi. Neyse yanlış anlaşılacak. Vazgeçtim tamam. Allah razı olsun. Şimdi Granny nereden geliyor? Neyse. Vazgeçtim. Oradan gitmeyelim. Şöyle dönelim. Geliyor kendisi. Geliyor gönlümün efendisi. Gerçi kendi sesimde yani işe yiyeceğimi hiç düşünmüyorum. Telef melif. Aha. Atla hocam aşağıya. Hadi bakayım. Tamamdır. Burada ne var? Branch var da branch de işimizi görmez abi. Bu nedir ya? Oo. Tamamdır. Geldik. Evet hocam. Şimdi ilerliyoruz. Ha, değil mi? Burada bir olayımız var. Selamünaleyküm. Burası sıkıntı hocam ya. Şöyle bir arkaya gidelim. Şurada bir yerde bir boşluk vardı. Aynen. Burası. Önce şu dolapları yoklayak. Aha et çıktı. Güzel. İniyorum aşağıya. Lan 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 gel. Hoş. Oha. Playhouse çıktı. Bu da iyi hocam. Yalnız Playhouse benim işime yaramaz. Çünkü kapıdan da kaçmayacağım. Arabadan da kaçmayacağım. Playhouse'dan genelde ya mavi anahtar çıkıyor. Yani şu anki kombinasyona göre ya mavi anahtar çıkacak ya da şey çıkacak. Ne denir ona? Buji çıkacak.
Şimdi bu abla bir gitmesi gerek buradan. Git hocam. Git sen. Bize takılmaya. Biz misafiriz. Gideceğiz. Heh. Aferin sana. Yani niye takıldın sen şimdi gelip niye kızıyorsun yani? Yalnız. Hocam bu tam gitti şeye ya. Neyse biz şu kapının bu kısmına geldik. Keşke tornavidayı getirseymişim bu arada. Onu unutmuşum. Dur. Ne yapalım hatta biliyor musunuz? Eti şuraya atalım. Hemen şuradan asansöre bineceğim. Koş. Görecek muhtemelen. Lan kapıyı kapat. Kapıyı kapatalım. Tamamdır. Sese niye gelmiyor bu acaba yani? Aslında sese gelmesi lazım. Bunu saçma yapmışlar abi. Bu sadece burada yani geziyor takılıyor. Ama gerçi sese gelse daha sakat mı olur ya? Ne bunu biz tartışıyoruz ki hocam? Tamamdır. Melonu aldık. Asansör kapısı kapatmadan asansör çalıştırmaya çalışan tek mal da benimdir bu arada. Hadi in aşağıya hemen. Dur dur dur, yakında bir yerde bu. Duydum sesini. Neyse. Şimdi hocam şuradan bir iniş yapalım artık. Granny yakında mı? Değilmiş. Güzel. Hemen şuradan gidiyoruz. Gayet iyiyiz hocam. Daha hala hiçbir kapıyı açamadık. Şeyin. Neydi bu ya? Neydi lan? Nereden kaçıyor? Lan! Abi. Bay dilime sıçayım ya. Gerçi yapmayayım öyle bir şey de. Konu ayrı yerlere gitti. Bir de üstüne Granny öldük. Tövbe tövbe yarabbim. Hadi bak ikinci güne geldiğimizden falan değilim. Sinirim bozuldu. Hemen açtım burayı hocam. Burayı da açtım. Bunu da açtım. Save key. Güzel hocam. Şimdi bunu açacak şeyimiz var. Tahtamız eksik. Aynen. Ve bir de kilidimiz. Bekliyoruz. Yaratık arkada. Duydum sesini. O önemli değil bizim için. Hemen ilerliyoruz. Koştum hocam. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Dur. Ya bir şey yapmama gerek yok ki aslında. Yani aklıma geldi. Aşağıya... Aha. Şimdi. İki kilit hazır.
Abi biz buna iki seferde denk gelmiyoruz. Daha çok kıl payı gidiyor yani. Tamamdır. Bunun işi biter. Bu bug'da mı abi? Niye böyle çok hani uzaktan geliyor ses sürekli. Tamamdır. Şimdi gidelim hemen. Atla. Abi sürekli eğilip kalkıyorum ya. Şu insan siniri bozuluyor bir yandan sonra. Evet, Granny aldım. Aa, görmedi lan. Aslında şeyden geliyordu çünkü. Ya da yok. Bahçeye girmiş olabilir. Ben çıktı diye düşündüm de. Lan oğlum eğilsene ya. Tamamdır. Haydi harikayız hocam. Hiçbir sorunumuz yok. Hemen gidelim. Koşuyorum. Buna koş. Koş. Koş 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 koş. Gir gir gir. Tamamdır. Hazırız. Gayet iyiyiz hocam. Açtık. Son kilidimizi getiriyoruz. Bu işi bitiriyoruz. Senin var ya ben. Senin var ya o saçından tutup. Lan aklıma neler gelmedi şu an. Hadi yaratık ya. Gir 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 gir. Oğlum gitsene sen. Dalga mı geçiyorsun benimle? Yarım saattir görmedi. Şimdi mi göreceğim tuttu ya? Yani şu şerefsiz bir şeyden oyun bitmiyor şu anda. Lan. Senin ağzının üstüne bir tane çakacağım. At kafası. Başka bir şey değil. Yani gerçekten yarım saattir görmeyen yaratık şimdi gördü abi. Oyunu bitireceğiz ya, bitirmeyecek. Delirirsin, başka bir şey değil. Hadi artık be, kalk sen de ya. Sinirlerim bozulmaya başladı. Abi enerjim çekildi ya. Yaratık yarım saattir görme görme gel sen şimdi gör ya. Açtım burayı. Şuraya bir bakalım. Aha makas. Abi buradan bir şey çıkmaz ki ya. Hemen şunu at buradan. Şimdi hocam eti alıp gelmem lazım. Aşağıya gideceğim. Yani mecburuz. Aslında şeyi Weapon Key'i bulabilseydik. Weapon Key'den de şey yapabilirdik. Olmadı. Granny nerede?
Bak böyle yaptığınızda arkadaşlar aşağıya direkt bir kuvvetle inmediği için sorun yaşamıyorsunuz. Al hocam bunu. Nerede bu? Neredesin sen? Gel. Sen bir bayıl. Seninle uğraşmayalım şu anda. Sen bir parazit yapma Granny. Ben seni özlemiştim ama yaratığı değil. Yaratık yeni geldi çünkü. Yani çok olmadı geleli. Neyse. Ya sinirden bir kelime edeceğim. Çok da küfür etmek istemiyorum. Aslında hani bir sorun olmaz da. Lan. Ya abi görme artık. Nereden görüyorsun ya? Ya kastettiğim şey bu yani ana avrat gireceğim. Size saygımdan girmek istemiyorum. Yoksa hani YouTube için pek sorun oluşturmuyor bu küfürler. Yani absürt şeyler olmadıkça. Girt. Koş. Dibimde. Gir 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 gir. Seni at kafası. Gördün mü? Bırak beni. Şaka ya. Gerçekten şaka. Gerçekten hani bir şey yok. Hadi abla hadi bir git artık. Sal bizi be. Abi sona geleceğimizi anladı ya artık kudurdu. Ondan yapıyor. Normalde böyle geri dönüp gelmez bu. Bak durdu orada. Geri gelecek. Allah Allah. Oraya mı gitti lan bu? Aldım eti. Hadi bay bay. Granny'e bak yukarıda delirdi. Kendi vurduğu şeyleri şey yapıyor. Eğer kulaklıkla izliyorsanız duyarsınız siz de. Bir şeylere çarptı. Kendi kendine kudurdu yukarıda. Ya ben yine oyunun sesi biraz kıstığım için arkadaşlar size fazla rahatsızlık vermesin diye. Gidiyorum buradan. Hemen bir yukarı tırmanış hocam. Koş. Şöyle yaptım. Lütfen yukarıda şey olsun. Kanalizasyon anahtarı. Örümcek. Vallahi gelip saldırma seni de döverim burada. Terliği çıkartır vururum üstüne. Bütün hıncımı senden alırım. İğrenç şey. Hadi bakayım. Oğlum keşke başka bir şey isteseydim. Hazırız hocam. Evet artık normal Granny oyununda da Granny 1'de de hocam Hard modda ilk kaçışımızı gerçekleştirdik. Sıra diğerlerinde. Yani tabii gerçekleştirdik diyemeyiz. Daha gitmedik aşağıya. Granny bu. Ne yapacağı belli olmuyor. Yapamadım bu sefer. Kalk. Kalk. Ayağın koptu sanki. Lan.
Şom ağızlıyım abi, şom ağızlıyım. Dedim. Kaçış yapacağız dedim, ölmeye başladım. Sonunda kudurdular abi. Başta bir şey yapmıyorlardı. Niye böyle oldu? Gaza mı geldiler? Bunların akli dengeleriyle mi oynamışlar biraz? Hadi. Abi bu karakter de yani pandiklenmeyi hak ediyor. Bak. Yani böyle bir evde ayağımın düzgün çalışmasını beklemem zaten. Lan lan lan. Bak geç. Lan. Kapanını Granny, kapanını. Abi şom ağızlıyız. 4. güne geldik ya da 5'e mi geldik? Şimdi lastiğe geldik. Aşağıya insek bile hata yapmamamız gerekiyor. Yoksa biteriz. Abi lütfen. Bak sona gelmişiz. Yapma. <laughs> Oyun delirtme beni. Hadi. Bak. Vallahi isyan çıkartırım. Bağırırım. Burada çıldırırım. Geldi Granny, geldi arkamda. Koş. Lan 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 buradaymış. Lan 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 lan. Şuna bak. Taktik yapıyor. Sağ sola geliyor. Önündekine takıldığını düşünmüyorum hiç. Yani abi ölü müsün bir adam ya? Bundan daha yüksekten yüksek atlama yaparım ben ya. Bir sıçayım ağzına, şu anahtarı bir alamadık ya. Neyse daha tehlike bitmedi hocam. Bir de aşağıdaki var. Hadi bakalım. Atla. Ben abi o kadar... Tabii şu an şomazlığım yüzünden hiçbir şey demek istemiyorum. Hadi yaparız be. Kulaklarımız iyi olsun yeter. Gördü. Delireceğim. Kafayı yiyeceğim. Ağzına sıçtığımının evladı, yapma şunu. Orada. Git abi git. Bir de hıklıyor ya. Aha. Koş, fırsat bu fırsat. Bir daha böyle fırsat ele geçmez. Koştum. He, hide and see, hide and see, evet. Hadi bakayım. Açtım. Çektim geriye. Wow. Bunun sesi bu kadar fazla mıydı ya?
Evet hocam. Ben artık kapıdan geçerken bile tereddüt ettim. Hadi bakayım. Bitirdik. Evet hocam. Aa, aa. Şundan orta parmak göstermeye çalışıyorum. Kafayı yedim artık. Abi sonunda bu kadar ölmeyiz diye düşünüyordum ben. Gerçekten şoma azlık yaptım. Bak bakayım bilerek öldüysem yani inanın öyle bir şey yok. Zaten topa tepkilerden anlamışsınızdır. Çok sinir oldum ya. Neyse hocam. Bitirdik. Hard modda kanalizasyon kaçışımızda Granny 1'de de yapmış olduk. Bundan sonraki videoda arkadaşlar Mr. Meat'te kızlı kaçış, yani böyle küçük bir domuza dönmüş bir kız var. Mr. Meat'in kızı mıydı artık hatırlamıyorum. Onu kurtaracağız arkadaşlar sonraki videoda. Yani seni artık o Mr. Meat kaçışı da gelmesi lazımdı. Yani Mr. Meat'i ben size bunu yapacağımı söylemiştim. Ya uzun zamandır fırsat gelmiyor elime, öyle söyleyeyim size. Neyse. Yani bundan sonraki videoda gelecek. O yüzden kanala abone olmayı, özellikle bildirim zilini açmayı unutmayın ki videodan haberdar olabilirsiniz. Bunları yapmışken de bir de videoyu beğenirseniz harika olur. Her neyse siz bunları zaten biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere hocam. Bay bay.